Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz çizim sorumuz. A B C D F düzgün altıgenin dış bölgesinde olan E K kesişim D C L olacak şekilde bir K noktası işaretleniyor. Bu noktayı bir çizelim. Öncelikle benden bir altıgen çizmemi istiyor. Hemen bir altıgen çizmeye çalışıyorum. A, B, C, D, E, F. Çizdik. Diyor ki bir K noktası olacak dışarıda. Dışarıda bir yerde bir K noktası. Şimdi bir de E K. Şimdi E burada. Demek ki şuralarda bir yerlerde K noktası olacak. E K ile D C kesişiyor L noktasında. Ha, D C bu. Diyorum ki hani göz kararı şöyle bir çıksam. Bunun üzerinde bir K var. D C'de kesişiyormuş. Şunu da böyle uzatıyorum. Bunların L gibi bir noktasında kesişmesi lazım. Tamam. K şuralarda bir yerlerde. Uzatabilirim. Artık bakacağız. Şimdi A B uzunluğu dediği şey burası. Altıgenin bir kenarı. Neyse iki katını B K olarak söyleyeceğiz. Hmm, tamam. Tamam. B ile K'yı birleştireceğim artık nasıl çizersem. Şimdi başka ne var? C B K otuz. Ha, bakın. C, B ve K bir yerde olacak. otuz derece olacak. otuz derece demesi benim işime geldi. Neden? Düzgün altıgende şu köşegen çizilirse burası her zaman otuzdur. Burası da diktir. yüz yirmi derece olacak ya. Düzgün altıgenin iç açıları sabittir ve yüz yirmi derecedir. otuzunu buraya verirsek zaten burada yüz yirmi idi. Buraya da otuz kalıyor. Sıkıntı yok. Peki. Demek ki bu buradan karşılıklı kenarları paralel olduğu için dik çıkmıştır. Geldiği yerde kesinlikle K'ydı. Ha, K'yı bulduk. Ne diyor? A B'ye A dersem diyor B K iki A oluyor. Şu vatandaş iki A'lık bir uzunluk olacak. Peki arkadaşlar. Buna göre D E K kaçtır? D E K. Şuradaki açıyı soruyoruz. Peki. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. Düzgün altıgenlerde simetri ekseni çizilirse o bir kenarının iki katıdır. Yani ben E B'mi çizersem, hocam E B'yi karıştırma. Neyse, B E'yi çizersem o da iki A olacaktır. Bir kenar ne kadarsa simetri ekseni her zaman onun iki katı olmak zorunda arkadaşlar. Peki hocam çok güzel. A dedin hemen. Nasıl yani A? Hocam burası iki A. Bu kırmızı da iki A. Demek ki şurada bir ikizkenar üçgen var. Gördük mü? iki A'ya iki A. Tamam. Düzgün altıgen, altıgende simetri ekseni açıortaydır. yüz yirmi derece değil mi? He. O zaman burası altmıştır. Burası otuzdur. E, otuz ikizkenarsa şuralara yetmiş beş ve yetmiş beş düşer. O zaman soruyu çözdük arkadaşlar. Nasıl çözdük? Şöyle çözdük. bir. Çözüm yolu bir. Şurası doksan. otuz burası. Şuraya altmış kalır. yetmiş beşti. Alfa ne kaldı? on beş kalır. Ya da şu doksanı görürsün. yetmiş beşini bulduğum için on beş derece kalır dersin. Adana'yı işaretlersin.